Evet, şimdi sorumuzun cevabına gelelim. Yani Elasticsearch tek bir makinede çalışıyorsa ve Apache Lucene örneklerini yönetiyorsa ve bu makine Elasticsearch'ün, bu node'un çalıştığı makine çökerse ne olacak? Bunun çözümünü nasıl yapacağız? İşte büyük sistemler, çok büyük uygulamaların, işte bildiğiniz işte Amazon sunucuları gibi, işte Netflix gibi veyahut da Türkiye'de Hepsiburada, N on bir gibi yapıların bir tane sunucusu yok. Birçok sunucusu var. Birbiriyle senkron bir şekilde verileri tutan ve çalışan, arada bir load balancer'la yük dengelemesi yapan bir sürü sunucuları var. Şimdi aynı mantığı bizim de yapabiliyor olmamız lazım. Yani atıyorum bizim işte beş tane sunucumuz var. Bu beş sunucunun ayakta sürekli olduğunun garanti edilmesi gerekiyor. Bunu nasıl edeceksiniz? Birçok burada problem var. Bunları çözebilmek adına, yani Elasticsearch'ün çalıştığı herhangi bir node'un çökmesi durumunda diğer node'ların ayakta kalması ya da diğer sunucuların hizmet vermeye devam etmesini sağlamak lazım. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu bir tane sunucu değil de birden fazla sunucuya aynı Elasticsearch örneklerinin çalıştırılmasıyla bu işlemi çözersiniz arkadaşlar. Yani mantık ne? Bir tane yerine aynı anda işte dört tane ya da daha fazla node, Elasticsearch node'u ayağa kaldırırsınız. Böylelikle bu sunuculardan birisi çökse bile diğer üçü hizmet vermeye devam edebilir. <clears throat> Burada her şey yolunda gibi görünüyor. Yani sistem birden fazla sunucuda çalışıyor, problemsiz bir şekilde ilerliyor. Güzel. Fakat şimdi burada küçük bir sorun var. Buradaki node'lardan bir tanesi, yani Elasticsearch'lerden bir tanesi çalışmadı. Yani bir şekilde çöktü gitti. E ne olacak? Sistemi böldünüz. Elasticsearch'ün farklı sunucularda çalışıp bu Lucene örneklerini barındırmasını ve sistemin düzgün bir şekilde çalışabilmesi için bu şekilde parçaladınız ve çalıştırdınız ama bir süre sonra bu node'lardan bir tanesi gitti. Ne olacak? Şimdi siz bu verileri parçaladıysanız ve bu Lucene örneklerini böldüyseniz arama yapıldığında bir tane node çöktüğü için diğerlerinde olan veriler doğru bir şekilde gelecek. Fakat çöken sunucudaki veriler doğru bir şekilde gelmeyecek. Yani o veriler olmadığı için kısıtlı sonuç alacaksınız.
Hmm, şimdi burada bunun çözülmesi lazım arkadaşlar. Yani bu yapının bir şekilde çöken sunucuların birbirleriyle haberleşiyor olması lazım. Yoksa diğer türlü veriler geldiğinde bazı veriler üçüne yazılırken o bazı veriler birinci node'a yazılmaya devam etmeye çalışılır. Bu sefer de veri senkronizasyonu olmaz. Diğer sunucu ayağa kalktığında diğerlerine yazılan verilerden haberi olmaz. Böylelikle burada veriler düzensiz bir şekilde gelmeye başlar. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Yani bu sorunu nasıl atlayacağız?